Neşe Fatma'yı, kardeş terk ettim alıp satmayı. Yıktım çadırı çatmayı, göçüyorum dünya senden. Oh. Yıktım çadır çatmayı, göçüyorum dünya senden. Oh. Aman aman aldı kanıyım, mezara çevrildi yönüm. Sen bir köprü, ben bir canım, göçüyorum. Azmaz kardeş, göçüyorum azmaz kardeş. Sen bir köprü, ben bir canım, geçiyorum dünya sendeyim. Ofa. Toprak idim, taşa döndüm, kuruyudum, yaşa döndüm. Bir kanatlı kuşa döndüm, uçuyorum dünya sendeyim. Ben kanatlı kuşa döndüm, uy, uçuyorum dünya senden, uçuyorum dünya sendeyim. Kul Mustafa'm bir olmuşum, bir olursam pir olmuşum. Benim için şer olmuşum, kaçıyorum dünya senden. Benim için şer olmuşum, kaçıyorum dünya senden. Of, of, Azman.